Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet ve bugün sizlerle beraber şu orijinal Cat'in inceleyeceğiz şimdi. Dıştan şöyle bir şey var. Şunu şöyle bir kaldıralım. Şöyle yapsak. Diğer telefon olduğu için. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle her ayrıntısına kadar var. Gördüğünüz gibi şu alanda kablolarını bile yapmış adamlar. Buradan geliyor. Şurada tabii ki her zaman gibi bir kafesi var. Kafes böyle. Bu şey şunun içi oluyor. Şurada hala kabloları var. Şimdi bir de önden görünüm böyle. Bu orijinal bir şey arkadaşlar. Sahte değil. Tam Cat'in orijinal şeydir. Evet, bakın şu paneller de oynuyor tanklardaki gibi. Kaygan kötü zemine geldiğinde bu paneller çıkıyor. Aynı gerçekteki gibi. Şöyle hemen bir yaklaştırayım. Bakın şöyle gittiği zaman şöyle oluyor. Sonra arkaya geldiğimiz zaman burada dev gibi bir cat şeyi var. Burada yazısını bile kadar yapmış adamlar. İşte bir de son bir kez şöyle gezdiriyorum size. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanala abone olmayın. Videosuz kalmayın.